Ne oldu?
Matmazel'le konuştum.
Onu soruyorum işte, ne oldu?
Hiçbir şey bilmiyor.
Nasıl yani?
Tamamen eminim. Deniz Hanım görmedi bizi. Boşuna açık verdim. Nasıl toparlayacağımı bilemedim. Ama eminim o değildi.
Peki kim? Bu evden biri bizi gördü. Gördüğünü belli etmek için de küpeyi yatak odama bıraktı. Kim bu?
Bilmiyorum.
Annem bu, kesin annem.
O değil demiştin.
Hayır hayır, numara yapıyor, o gördü. Şimdi bilerek susuyor.
Söylemez o zaman.
Zamanını bekler. Beni tehdit etmek için koz olarak tutar elinde.
Dikkatli olmamız lazım.
Evet, özellikle o evdeyken yalnız kalmamaya dikkat edelim. Katya'ya da dikkat et. Annemin gözü kulağı biliyorsun. Belki küpeyi bile ona koydurmuştur.
Ben biraz uzaklaşayım en iyisi. Birkaç gün bir yere gideyim.
Nereye?
Biri geliyor.
Aslında Adnan da mavi yolculuk yapalım diyor ama belki biz de çocuklarla tekneye gideriz.
Evet. İyi olur. Beşir ne haber?
Atölyeyi temizleyecektim de.
Tamam gel.
Adnan Bey buraları toparlamamı söyledi.
Sen yap işini.
Sen yurt dışına mı gideceksin?
Olabilir. Nereden çıktı bu şimdi?
Yukarıdan geldi, duymadı. Kim?
Yok kimse.
Anneme sakın farklı davranma. Gayet rahat ol. Hala bizi uyuttuğunu zannetsin.
En iyisi ben şirkete gideyim şimdi. Annenle bütün gün burun burun olmayalım.
Yine gözleri üzerimizde bak.
Gözleri iri ne yapsın? Görüş açısı geniş.
<laughs>